Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yusuf var. Yusuf, ses ver. Evet, Yusuf'la birlikte vs atıyoruz. Onun da kanalını linke koydum.
Benim kanalımı tanıt yoksa yine okulda döverim.
<laughs> Neyse, hazır ver Yusuf. İstediğin savaşçıyı seçebiliyorsun. Bir dakika, ben arkadaşlarla özel bir şey konuşacağım. Arkadaşlar, onu bitirdim. Nanimle onun içinden geçeceğim. Tamam, ben özel şeyimi konuştum.
Ben de söyleyeceğim. Edgar'la senin içinden.
Ayağımı çıkarıyorum ayakkabıdan şöyle geriye doğru.
Tövbe tövbe.
<laughs> Hazır ver. Ben Edgar seçmiştim. Da, da, da.
İçine bakıyorum parayı verirken.
Aa, Edgar süper.
Bu Yusuf, portaldan geç. Portal seni ortaya ışınlıyor. Yusuf, portaldan geç. Ben senin içinden geçtim.
Ne kadar çıktı olduğumu. Gel çağ.
Gel. Hadi. <laughs> İkimizin canı da kritik. 400 canlı aldım.
Gerçekten.
Ha, portaldan attı beni. Ya yanlış aksesuarı seçmişim. Yanlış aksesuar. Bay bay. Güle güle Hıntman.
Yok.
Bay bay. O oyunum dondu. O yemin billah. O yemin billah oyundan attı. Ya abi, ben bunu sayar mıyım? Saymam. Arkadaşlar gördü.
Ya ne?
Hayır.
<laughs> 1-0. Savaşçınla aynı kalabilirsin veya değiştirebilirsin. Değiştirebilirsin.
Değiştireceğim.
Ben de.
Değiş.
Ben neyi seçeceğimi buldum. <laughs> Seni yok edecek bir savaş. İşte burada.
Tamam, seçtim.
Bu karakterle içinden geç.
Lan ne seçtiğimi biliyor musun şu an sen benim?
Edgar. Evet, hazırlar. %100 Edgar seçti ama.
Dur. Ya da başka karakter seçeceğim. Edgar değil.
Hatta ben bir delilik yapacağım. Bu maç bonus maçı. Bu maçı kazanan kazanır. Bu maçı alan alır. Süper dolum var. Bu maç 2 puanlık. Sınırsız ultin var. 2 puanlık bu maç.
Sınırsız ulti mi? Ya hiper şarjını daha güzel. Ben hiper şarjı biliyorum. Sınırsız hiper şarj. Hadi yakalamacı oynuyoruz. Hadi gel yakalamacı.
Oğlum sen beni yakala. Oğlum, hadi gel hadi. Hadi gel vur bana. Hadi vursana bana.
<laughs>
Böyle korkak gibi kaçma.
Gel hadi.
Sen gel. Korkak gibi kaçma.
Hadi gel. Sen gel bir.
Korkak mısın?
Oğlum ne korktun bilirmiş.
Cihan kas.
Gel Çağan hadi.
Adamsan gel lan portal.
Gidiyorum. Ya nereye atlıyorsun?
<laughs> Hiper şarjım bitti ki nereye gidiyorsun? Cumbullop. Cumbullop. <laughs> İçine. <laughs> Burada. Cumbullop.
Ne?
2-1. Sonunda.
Evet, 2-1 şu anda yeniliyorum arkadaşlar. Şimdiki iki şeyimiz neymiş? Şimdi kaos ve hızlı savaşçılar açıldı. Şimdiki özelliklerimiz bunlar. Kaos ve hızlı savaş.
Neyse sen de buraya otur.
Süper dolum yok. Kaos ve hızlı savaşçılar var.
2-1. Girdim.
Arkadaşlar bu arada devam ediyoruz. Şu anda 2-1 yeniliyor.
Dur dur. Çıkar.
Anne değiştirdim. Bitecek birazdan.
Değiştirecektim.
Ne?
Neyse. Değiştirmeyecek.
Ucundan kıracağım. Ucundan. Ucundan ver. Ucundan ver.
Açar.
Hiper şarjı ultim var lan. Nereye? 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 Nereye?
Vuruyorum 26 canımda kurtuldu.
Bu arada hiper şarjı seni kurtardı. Beni Edgar'da yenmeyin. Gel öldür lan. Öldür. Öldür. Oğlum öldürsene lan.
Vuracağını hiç bilmiyorum.
Öldür hadi. Oğlum bak ben sana bir şans tanıdım, öldür.
Ya yeter lan.
Ne oldu lan?
Tamam artık yeter.
Ben saymıyorum. Ben saymıyorum.
5-4. 5-4 ağlama.
Saymıyorum. Saymıyorum. Ay ben sana izin verdim. Ben saymıyorum. Şşş.
İzin vermeseydin.
Saymam saymam.
Ha.
Saymıyorum.
Tekledim ağlama.
Oğlum saymıyorum diyorum.
Ne olacak? Senin için sayılsın hadi.
Yendim oğlum, saymıyorum.
Kim oğlum?
Hayır lan.
5-4.
Hayır. Ne 5-4 oğlum?
Hayır hayır oyunda.
Tamam ne var? Ben buradan çevireceğim bu arada. İzle ve gör. Bak şu anda 3-1 değil mi? Çeviriyorum. Çeviriyorum.
Mola.
Ya abim.
Sonra da yine oynayacağız. Biliyorum.
Allah'ım.
Mola veriyoruz.
Şu an cinler. Şu an Yusuf şunu kapat. Yusuf. Yusuf. Ya Yusuf. Ya Yusuf. Ya kapat, ses çok geliyor arkadaşlarınız başı ağrıyacak. Şu anki modlarımız hızlı savaşçılar, seyir atış, mutasyonlar ve gaz yok. Hadi hazır ver. Bekliyoruz bak seni. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmek zorunda kaldım arkadaşım yüzünden. Lütfen artık ama abone olun arkadaşım, 100 aboneden fazla ya. Lütfen. Bay bay arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Hoşçakalın, bizimle kalın.